Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Hemen Seğmen Gıda hakkında dedikodu yapalım arkadaşlar. Talep toplama tarihi bugün başladı. 3 gün boyunca sürecek arkadaşlar talep toplaması. Şöyle baktığımızda 26, 27, 28 Haziran olarak görülüyor. T1, T2 kullanılamıyor arkadaşlar. Yani boşta parası olmayan arkadaşlar hisse satıp katılmak isterse eğer son gününde katılabiliyor. Bugün satış yaparsa son gününde katılabiliyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Halka arz fiyatına baktığımızda 30 liradan halka arz oluyor. Sabahleyin arkadaşlar sabah 9'da akşam 5 arasında 3 gün boyunca sürecek bu. Eşit dağıtım olarak görülüyor. 59 milyon lotu var. Gedik Yatırım Menkul Değerler AŞ konsorsiyum lideri olarak görülüyor. Yıldız Pazar'da işlem görecek SEGMN koduyla arkadaşlar Yıldız Pazar'da işlem görüyor. Şimdi şöyle baktığımızda sermaye arttırma olarak 35 milyon lot var ve ortaklardan da 2'şer milyon lot arkadaşlar piyasaya sürülmüş. Teker teker isimlerini okumayalım. Fonun kullanım yerleri %50 işletme sermayesi, %20 entegrasyon ve modernizasyon yatırımları için kullanılıyor. %30'u yeni yatırımlar için kullanılacakmış. Borç ödeme ibaresi olmadığı için güzel diyebiliriz ama bu demek değil ki bu şirketin borcu yok. Şirketin arkadaşlar kısa ve uzun vadede borçluluğu 550 milyon kadar bir borçluluğu var arkadaşlar. Öz kaynakları borcunu karşılıyor mu? Yaklaşık olarak 1 milyar 600 milyon küsürde öz kaynağı var. Öz kaynakları rahatlıkla borcunu tamamını karşılamaya yetecek kadar öz kaynağa sahip arkadaşlar. Şimdi birazdan şeyine bakacağız. Finansal tablosuna özellikle bakacağız. Çünkü geçmiş dönemde göstermiş olduğu performanslarla 2024'ün ilk çeyrek performansı arasında dağlar var arkadaşlar. Enteresan rakamlar var yani. Onlara değineceğiz. Şimdi şöyle dağıtılacak lot miktarından önce tahsisat grupları %70 yurt içi bireysel yatırımcıya verilecekmiş. %20'si yurt içi kurumsal yatırımcıya, %10'u yurt dışı kurumsal yatırımcıya verilecek. Bireysel yatırımcıya 41 milyon 300 bin lot düşüyor arkadaşlar. Dağıtılacak pay miktarı olası miktara bakıldığında Koton ve Lilak bizi çok fena aşağı döktü biliyorsunuz. O yüzden birçok yatırımcı, küçük yatırımcı katılmayacaktır diye düşünüyorum. Katılım sayısı az olacağı üzere arkadaşlar 1,5 milyon değerlendirilebilir. 28 lot 840 TL ile katılım başvuru yapılabilir. Ben çok garanticiyim diyenler de arkadaşlar 1 milyon 100 bin 38 lot 1140 TL ile katılım yaparsanız daha iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok fazla katılımcı olmayabilir. Şöyle finansal tablosuna buradan baktığımızda arkadaşlar brüt karlılığı göz önüne geliyor ama buradaki brüt karlılık bizi aldatmasın. Çünkü net karlılığı önemli şirketin. Birazdan mali tablosuna baktığımızda oradaki net karlılıklar arkadaşlar enteresan dediğim gibi.
Özellikle de 2024'ün ilk çeyrek bilançosu süper diyebilirim yani. Şimdi şöyle baktığımızda 442 milyonluk bir performans göstermiş. Brüt karlılıkta 2022'de arkadaşlar 2023 yılında 598'e çıkarmış. Burada yukarı doğru çıkarmış olsa da arkadaşlar karlılığında, net karlılığında çok aşırı azalma olmuş. Yani brüt karlılıkla net karlılık arasında dağlar var arkadaşlar, öyle söyleyebilirim. Son 2024'ün ilk çeyrek bilançosunda da 116 milyon arkadaşlar brüt karlılık açıklamış. Şimdi mali tablodan baktığımızda göreceğiz enteresan rakamları. Fiyat istikrarı 30 gün, brüt halka arz gelirinin %10'u ile arkadaşlar. Bu taahhüt değil yani, korumaya çalışacağız diye. Çünkü birçok şirket biliyorsunuz koruyamadı. O yüzden net verilmiş geçerli bir taahhüt olarak kabul etmeyin yani. Satmama taahhütü 1 yıl ihracatçı, 1 yıl ortaklar, halka açıklık %32.96'sını şirketin halka açmışlar. Halka arz iskontosu eksi %28 demiş. %28'lik bir ucuzlatılmış fiyat ile piyasaya sürülüyor arkadaşlar lotlar. Halka arz büyüklüğü 1 milyar 700 milyon, bireysele eşit dağıtım, T1 T2 kullanılamaz. Bugün lot satanlar son gününde katılabiliyor o sattığı lotun parasıyla. Katılım endeksine uygun demiş arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle bir mali tablosuna bir göz atalım arkadaşlar. Çünkü brüt karlılıkla arkadaşlar diğer arasında gerçekten enteresan şeyler var. Çünkü şirketin vergi borçları, yükümlülükleri falan çok fazla eksiye düşürüyor şirketleri açıkçası, biraz da öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle baktığımızda brüt karlılığı arkadaşlar 2021 yılında 227 milyon 42 bin 141 lira iken brüt karlılığı, net karlılığı 16,5 milyonmuş. En aşağıda görüyorsunuz arkadaşlar, net karlılık 16,5 milyona denk geliyor. Brüt karlılığını 2022 yılında neredeyse ikiye katlamış arkadaşlar. Brüt karlılığını 442 milyona çıksa da brüt karlılığı, aşağıda net karlılığa baktığımızda arkadaşlar yaklaşık 5,5 milyon gibi bir net karlılığı var. Bir önceki dönemde bakın brüt karlılığını ikiye katlamasına rağmen bir önceki dönemin net karlılığıyla karşılaştırdığımızda 3'te 1'i kadar bir karlılık yapmış arkadaşlar. Düşmüş yani, karlılığı çok aşırı düşmüş. Şurada bakıldığında şirketin vergi borçları var arkadaşlar. 68 milyon ve ertelenmiş vergi borcu var. 23 milyon gibi parasal kayıplar var. 296 milyon gibi arkadaşlar. Bu tarz giderler, kayıplar, vergi borçları bilmem ne derken arkadaşlar cücük kadar bir karlılık kalmış. Yani 3'te 1 oranına düşmüş bir sonraki şey brüt karlılığının ikiye katlamasına rağmen arkadaşlar. Şimdi 2023 yılının performansına baktığımızda brüt karlılığını yine orada da arttırmayı başarmış arkadaşlar. 600 milyona yakın bir brüt karlılığa ulaşmış. Net karlılığına baktığımızda arkadaşlar 15,5 milyon olsa da 2021 yılının arkadaşlar 16,5 milyonunu yine geçememiş 2 sene sonra, 2 senelik bir şeyden sonra.
Bu da enflasyon karşısında arkadaşlar şirketin para kazanamadığını görüyoruz. Enflasyon karşısında bu kayıp, zarar görünüyor yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Enflasyona da direnmesi gerekiyor ki şirketin hem karlılığını arttırması hem de enflasyon karşısında tutunabilmesi için daha fazla. Yani genelde ben böyle bakıyorum, ikiye katlayabiliyor mu net karlılığını? Eğer ikiye katlayabiliyorsa bir şirket net karlılığını arkadaşlar hem para kazanıyor hem de enflasyona da direniyor diyebiliriz arkadaşlar. Ama şöyle bakıldığında 3 yıllık performansında enflasyon karşısında tutunamamış diyebiliriz arkadaşlar. Şirketin karlılığı istikrarlı bir şeyi de yok açıkçası. 16,5 milyondan 5,5 milyona, 5,5 milyondan 15,5 milyona çıksa da dediğim gibi yani 2021'deki şeyini karşılayamamış. 2023 yılının ilk çeyreğiyle 2024 yılının ilk çeyreği en sonunda yer alıyor arkadaşlar. Şu 2023'te 15,5 milyon karlılığı var. Ama bunun ilk çeyreğinde arkadaşlar karlılık oranına baktığımızda 1 milyon 949 bin 863 liralık bir cücük kadar bir karlılığı varmış ilk çeyrekte arkadaşlar. Ama 2024 yılının ilk çeyreğinde 12 milyon 378 bin 912 lira arkadaşlar net karlılık açıklamış ilk çeyrekte. Yani bu açıklamış olduğu ilk çeyrek karı geçtiğimiz 3 senenin de arkadaşlar şeyinden daha iyi. Yani birinde 15 milyon, birinde 16 milyon, 16,5 milyon açıklasa da arkadaşlar ilk çeyrek ya bu 12,5 milyon. Eğer bunu arttırarak giderse yaklaşık olarak 50-55 milyona çıkarabilir sene sonundaki, bakıldığında şöyle diğer şeylere göre %300-350 bir artış performansı göstermiş olur. Bir ikincisi de arkadaşlar şu geçen senenin ilk çeyrek karıyla bu senenin ilk çeyrek karına baktığımızda, yani geçen senenin ilk çeyrek karını 2 milyon olarak düşünsek arkadaşlar %600'ün üzerinde bir artış göstermiş. %600'ün üstünde bir artış göstermiş 2024 yılının ilk çeyrek bilançosunda arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir performans, ultra bir performans, süper bir performans diyebiliriz arkadaşlar. Burada bakıldığında yani vergi borçlarına bakıldığında 8 milyonluk bir vergi borcu, 3,5 milyonluk bir vergi borcu falan. Vergi borçları burada az görünüyor arkadaşlar. Vergi borçlarını az gösterip karlılığını hani tahtayı şeye sürüyorlar ya. İlk çeyrek bilançosunu iyi göstermeli ki oradaki 1 milyar 700 milyonu tamamını satıp o parayı alabilsin <laughs> arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Biraz da o yüzden iyi göstermek zorunda kalmış olabilirler. Diğerlerinde vergiden kaçınma taktikleri falan uyguluyor olabilir şirket. Bu sefer vergiden kaçınma taktiği falan yapmayabilir arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şurada bakıldığında özellikle de şuradaki şeyleri çok fazla görünüyordu arkadaşlar. Gideri mesela şu parasal kazanç kayıplar var ya, eksi 157 milyon, eksi 296 milyon, eksi 486 milyon kayıp.
Derken arkadaşlar parasal kayıplar burada azalma göstermiş. Yani 66 milyona kadar düşmüş kayıp paralar. Bu parasal kayıplar da nereye kayboluyor? Onlar da detaylı olarak yazsalar daha güzel olur aslında. <laughs> Buhar olup uçmuyor herhalde bu paralar. Neyse arkadaşlar, şöyle bakıldığında dediğim gibi son performansı %600'ün üzerinde. Geçen senenin ilk çeyreğine göre %600'ün üzerinde bir performans göstermiş görülüyor arkadaşlar şirket. Şimdi ben bu halka arza katılacağım mı? Katılmayacağım arkadaşlar. Çünkü bunun için para ayırmadım. Kenarda bir miktar param var. Ama daha önceki videolarda söylemiştim. Agrotek'i arkadaşlar 11'e düşerse bir kademe daha yapmayı düşünüyorum. Oradan aşağı giderse bir kademelik daha para ayırdım demiştim. Sadece onun için kenara ayırmış olduğum para var. O yüzden yeni halka arzlara katılmayı düşünmüyorum açıkçası arkadaşlar. Ama şurada şirketi gördüğümüz üzere arkadaşlar en son göstermiş olduğu performans arkadaşlar geçen senenin ilk çeyreği ile bu senenin ilk çeyreği 2024'ün ilk çeyreği arasında %600'ün üzerinde fark var arkadaşlar. Artış göstermiş görülüyor. Evet canlarım, ciğerlerim. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Artık muhasebesini siz kendi kafanızda yapın. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.